Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'un yediği sürpriz yumurtaların içinden çıkan yumurtalardaki oyuncağa bakacağız. Yusuf! Yusuf gel bakalım, aç hadi. Çok merak ediyorum. Yusuf da çok merak ediyor. Dedik birlikte videolarda açıp bakalım. Bakalım bakalım Yusuf ne çıkacak içinden, aç bakalım. Çok merak ediyorum ben. Sen de merak ediyor musun? Zıpır da bakacakmış. Zıpır da çok merak ediyormuş.
Tamam bak.
Bak Zıpır, şimdi Yusuf açacak bize yumurtaları. Açabiliyor musun?
Aha.
Hadi bakalım.
Bak.
Yusuf gücünü kullanıp yumurtaları açacak şimdi.
Yusuf gücü devreye girsin.
Evet. Yusuf gücü devreye gir.
Ah.
Olmadı mı anneciğim? Yardımcı olayım mı?
Yok.
Ben evet başarıyoruz.
Açıyorum.
Ben de bununla uğraşıyorum.
Açıyorum.
Ah, galiba ben açtım. Senin elindeki çok zor açılıyor olabilir mi Yusuf?
Hayır.
Önce bunu mu açsak acaba? Bence önce bunu açmışken biz bunu yapalım. Ah evet, açtı Yusuf. Bakalım ne çıktı? Aa evet gördüm. Çöp torbasının içinden kemik bulan bir köpek. Gördünüz mü arkadaşlar köpeğimizin başını?
Ah!
Aa bu da ne? Bu da bir ayakkabı. Değil mi Yusuf? Açalım bakalım hangileri çıkmış bakalım. Evet aç bakalım. Evet Yusuf'a şu çıktı. Değil mi Yusuf?
Hı.
Bu çıktı.
Bununki nerede?
Evet diğeri nerede? Aç bakalım. Şu köpeğimiz çıktı. Bir de Yusuf aç bakalım hangisi çıkmış. Çizme mi çıktı? Evet bu çizme çıktı sanırsam, değil mi Yusuf?
Evet.
Evet hadi hemen yapalım. Yusuf sen yapabilir misin? Ben sana yardımcı olsam. Yusuf da yapar ya.
Yapamam.
Yaparsın. Ben bunu buraya koysam.
Tamam.
Bugün Yusuf bize yapacak. Hadi bunun kapağını kapat bakalım. Kapağını kapat.
Yok. Bunu yapacağım.
Önce onu mu yapacağız? O zaman sen çizmeyi yap. Bakalım bakalım çizme nasıl oluyormuş. Bakmadık ki biz hiç.
Ben biliyorum. Çok kolay açtırdım.
Çizme şöyle oluyormuş bak Yusuf. Yapıyor musun? Evet Yusuf yapıyor bize. Evet aynen öyle oluyormuş zaten. O da çok zormuş.
Çok kolay ya.
Çizmenin bir de köşeleri varmış. Evet Yusuf yaptı bile bize çizmeyi.
Duy.
Oldu mu anneciğim? Yusuf onu yaparken ben de köpeği yapabilirim. Köpeği de mi sen yapmak istersin? Ah evet Yusuf yaptı. Göster bakalım Yusuf arkadaşlara. Göster hadi bize. Çok merak ettik bakalım. Çek bakalım böyle de elini bir görelim. Çok güzel renkli bir çizme oldu. Çok güzel oldu Yusuf. Çizmenin içine kurt mu kaçmış acaba?
Aha.
Ha, ne dersin? Aç bakalım şurayı, şurası açılıyor mu? Bence bu çok güzel bir çizme oldu.
Kurt kaçtı.
Dur anneciğim bir gösterelim arkadaşlara bence. Evet gördün mü? Bak şuraya basınca kafasını eğiyor. <laughs> Evet.
Kurt kaçtı çizmenin içine.
Yusuf ama ben bunu da çok merak ettim. Bunu da yapar mısın bize?
Bak.
Bakıyorum.
Çocuk giydi botunu, sonra kot içine giydi.
Evet, evet.
Çocuk hayırdır.
Evet. Şunu da yapar mısın Yusuf? Bunu da sen yapar mısın? Onu da ben yapayım. Olur mu? Sonra kafasını takacağız. Bu köpeğin kafası da çok güzelmiş.
Aha.
Taktın mı bakayım? Evet, Yusuf taktı, onu da yapıyor Yusuf.
Ay.
Olmadı mı? Botumuzu şuradan alalım, burayı temizleyelim şöyle. Yaptıklarımızı, evet Yusuf, bunun botumuzu yaptık. Aynısı ne oldu mu? Aynısı, evet, aynısından Yusuf çok güzel yaptı. Şimdi diğerinde. Onu da Yusuf yapacak.
Nasıl ya?
Buraya bakarsan çok güzel görebilirsin. Görüyor musun?
Ha.
Evet.
İlk önce şunu takacağız.
Önce onu mu takacağız?
Aha.
Tak bakalım. Evet taktık.
Sonra bunun üstüne koyacağız.
Sonra orayı. Tamam, koyduk. Evet, Yusuf yapıyor, gördünüz mü?
Sonra
Sonra kapağını mı kapatıyoruz?
kapatıyoruz.
Olmadı mı? Hadi bak, başaracaksın Yusuf bunu. Aa, ben de yardım edeyim ister misin?
Anne sen yap ya.
Tamam, ben yapayım şimdi. Bence de önce şunu şöyle takacağız. Sonra bunu takarsak. Hı.
Peki bu pam bir şey ne ya?
Bilmiyorum, burnu galiba o da. Botun. Olabilir mi Yusuf?
Sanayım değil.
Değil mi? Şimdi bunu takacağız. Ama bunu nasıl takacağız? Evet, şurayı şöyle takarsak. Başardım mı ki? Evet, bunu da yaptık.
Aa, yaptın.
Evet, çok güzel oldu. Hadi ikisini yan yana koy bakalım. Çek bakalım birini. Aa, çok güzel oldular Yusuf. Zıpır'a da gösterecek misin? Zıpır bak. Gördün mü? Bunların ikisini de Yusuf yaptı. Zıpır'ın üstünde bir kişi daha seni izliyor. Şimşek McQueen. Hadi Yusuf el salla, oyuncaklarını da göster. Videomuzu kapatalım.
Zıplayı bak.
Hı, bak Zıpır.
Çocuk botunu giydi. Sonra çocuğun botunun içine kurt kaçtı.
Evet. Peki burada ne olmuş? Burada ne olmuş?
Köpek çöpten kemik kaydı, kafasını uzattı.
Evet. Kömiği de ham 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 diye yiyor. Hadi bakalım videomuzu kapatalım.
Ham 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 ham.
Bir sonraki yumurtalarımızı tekrar Yusuf'la birlikte açalım, değil mi Yusuf?
Evet. Dur şuna bakalım.
Görüşürüz diyeceğim mi Yusuf?
Bak şu çok komik.
Yusuf, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Aa.
Aa, derdik ya biz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.